Sevinin ümmeti Muhammed. Şehru Ramazan geliyor. Birbirinizi tebrik edin. Ey 11 ayın sultanı hoş geldin. Sefalar getirdin. Hoş geldin. İnşallah hoşlukluk bulursun. Hoşnut bulursun inşallah dünyamızda. Hoş geldin. İnşallah seni hoş karşılayanlardan oluruz. Size tavsiyem şudur ki, Şehru Ramazan'ı veda şuuruyla karşılayın. Sanki hemen ayrılacakmış gibi ona sımsıkı tutunun. Ona o gözden bakın. Çünkü eyyâmen me'dûdat diyor Allah. Sayılı günler diyor Allah. Sayılı günler, belirli günler çabuk geçer. O zaman sımsıkı tutunun. Deyin ki ey şehru Ramazan, beni sımsıkı tutun Ramazan. Beni tut Ramazan. Gözümü tut, kulağımı tut, elimi tut. Düşmeyelim harama ey şehru Ramazan.